Merhabalar, Bagoloji ile Örüyorum'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pinterest'te viral olan bu benden çok istediğiniz boncuklu çantamızı çalışacağız. Deri metalik iplerle çalışıyoruz. Bakın bu şekilde inci boncuklarımız var. Gayet güzel, çok şık bir çanta oldu. Dilerseniz bunun sap kısmını da ekleyebilirsiniz zincir olarak. Hadi isterseniz hemen çantamızı yapmaya başlayalım. Evet, malzemelerimizden bahsetmek gerekirse bu şekilde 3 tane inci boncuğum var. 4,5 ve 4 milim tığlarım var. İsterseniz daha kalın tığlarla da örebilirsiniz. Bu çantayı 6 milim tığa kadar örebilirsiniz. Bugeto metalik iplerimiz var, deri ipimiz var. Bakın bu şekilde 50 metredir. Evet, ipimizi aldık. Hemen şu şekilde bir zincir çekiyorum. Zincirimi çektikten sonra sıkmadan bu şekilde zincirlerimi yapmaya başlıyorum. Olabildiğince gevşek yapıyoruz ki deri ip tığınıza çok tutunan bir iptir ve gerçekten örmesi çok da kolay olan bir ip değildir. Bu sebeple olabildiğince gevşek bir şekilde toplamda 25 artı bir zincir çekip geliyoruz. Toplamda 26 zincirimi çektim ve bu şekilde bakın örgümü döndürdüm. Tabanımı yapmaya başlıyorum şimdi. Hemen ilk sık iğne, ikinci sık iğne sırasıyla bütün kesik çizgilere sık iğnelerimi yaparak ilerliyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Hiç sıkmadan, eğer sıkarsak ip tığımıza tutunacaktır ki en çok örmesi sıkıntı olan da tabandır deri iplerde. Çünkü bizler hep tabanı formu güzel olsun diye sıkarak öreriz ama deri ipte bu pek iyi olmuyor. Şu an 4 numarayla örüyorum. Bir tabanda deri iple 4 numara tığla çantama başladım. File kısımlarında dilerseniz bunu 6 numaraya kadar çıkarabilirsiniz. Boy olarak da yine zincir sayınızı artırarak çantanızın boyunu büyütebilirsiniz veya azaltarak daha küçük formda çantalarda elde edebilirsiniz. Bu böyle midi boy olacak biraz. Şimdi ben bunu sıranın sonuna kadar bakın bu şekilde sık iğnelerimi tamamlayıp geliyorum. Evet, son sık iğne boşluğuma geldim. Bakın sonuncuya sık iğnemi yaptım. Aynı boşluğa 2 tane daha sık iğne yapıyorum. 2 ve 3. Bu şekilde dönüşümü yaparak Karşı tarafa geçiyorum ve karşı taraftan sık iğnelerimi örmeye devam ediyorum. Yine sıkmıyoruz. Benim elimde normalde sıkıdır ama bunu örerken sıkmamaya özen gösteriyorum. Bakın bu şekilde sıranın yine sonuna kadar sık iğnelerimi tamamlayıp geleceğim. Evet, buradaki son sık iğnemi yaptıktan sonra bir tane daha battım. Yine geliyorum aynı noktaya, bir tane daha sık iğne yapıyorum. Kısımlarda çok dediğim gibi kasmaması için lütfen çok gevşek çekin olabildiğince ve uzatın ilmeklerinizi. Bakın ikinciyi de çektim burada. Geliyorum yine üçüncüyü de buraya attım. Bir tane ilmeğim altta kaldı. Hemen buradakinden devam ediyorum ki burası eşitlendi. Evet, bu şekilde tabanımın başlangıcını yaptım. İstediğimiz küçük bir taban, o sebeple bir sıra daha döneceğiz. O sıradan sonra filelerimizi kurmaya başlayacağız. Şimdi sıramın sonuna kadar tekrar aynı şekilde yapıyorum ve buradaki arttırmama geçeceğim hemen. Sık iğnelerimi yapıp geliyorum. Şimdi burada son sık iğneme battıktan sonra arttırmamı yapacağım. Geliyorum burada hemen, pardon, buraya bir batamadım. 2, 1, 2, buraya da geldim 1 ve 2 yaparak buradaki ilk arttırmamı yapmış oldum. Şimdi buradan sonra devam ediyorum. Yine sık iğnelerimi yapmaya, yani köşede 3 tane ilmeğimi çift olarak battım. Şu şekilde bakın. Burası tam olarak döndü. Dönüşümü yaptıktan sonra devam ediyorum. Sık iğnelerimi örüyorum. Yine aynı şekilde şu kısma kadar geleceğiz. Buradaki üçlüye de yine 1, 2, 3, bakın şu üçlüye de ikişer tane, yani çift olarak batıp buradaki dönüşümüzü de yapıp geliyoruz. Buradaki dönüşümü de bakın bu şekilde yaptım. Yine sıranın sonuna kadar devam edeceğim. Artık tek tek sık iğne yapmaya devam ediyorum.
Sıranın sonuna kadar örelim ve gelelim. Evet. Bakın tabanım böyle küçük bir taban. Şimdi bu tabanın size ölçüsünü vermek istiyorum. Benim 21,5 santim uzunlukta, 4 santimde bu şekilde eni var. Bu çantanın tabanı. Şimdi filelerimizi kurmaya geçiyoruz. Filelerimizi nasıl kuruyorum? Evet. Burada kaydırmamı yaptım ve bir üst sıraya geçmek için şöyle 2 tane zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Bir tane boşluk bırakıyorum ve hemen yanındaki boşluğa batarak bir ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir, ipimi doluyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Hemen yanındaki boşluğa batarak bir ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bu noktada isterseniz bir büyük daha tığa geçebilirsiniz. Hatta ben 4,5'a geçeceğim şimdi. Hatta 5 bile olabilir. Yine bir zincir, ipimi doladım. Bir boşluk, hemen yanındakine batıyorum ve burada bir ikili trabzan örüyorum. Bu noktada yapacak olduğumuz şey sıra sonuna kadar bu. Dönerek bir boşluk, bir ikili trabzan, arada bir zincir var. İşlem bu. Bunu yapıyoruz ve sıranın sonuna kadar ilerliyoruz, geliyoruz hanımlar. Ben şimdi örüyorum ve geliyorum. Evet, sıramın artık sonuna geldim. Bu kısımda hiç zincir çekmeden bağlıyorum. Şöyle yapıyorum ben. İpimi doluyorum yine. Bu görmüş olduğunuz yani şu ilk yapmış olduğum trabzan var ya şurada bakın. Onun tepe noktasına batıyorum ve burada bir üçünü birlikte çekiyorum. Çakma trabzan yapıp bağlıyorum. Şimdi burada artık birinci sıram bitmiş oldu. Burada tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Yani birini ara zincir olarak düşünün. Tekrar modelimi aynı şekilde kurmaya devam ediyorum. Şimdi modeli kurarken nasıl yapıyoruz? Bu sefer bakın buradaki trabzanların tepe noktalarına batarak ilerliyoruz. Yine gevşek bırakarak devam edeceğiz. Bakın şu an sıktım, hemen zorlaştı işim. Rahat rahat sıkmadan bir zincir doluyorum. Bir zincir doluyorum ve burada bir ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde bakın filelerim hepsi üst üste gelmiş olacak.
Şimdi burada şu görüntü sizi yanıltmasın. Bu çanta yukarıya çıktıkça normale dönecek. O sebeple örmeye devam ediyoruz. Yine aynı şekilde trabzanların üst noktalarına batarak sıranın sonuna gelelim. Evet, sıramın sonuna geldim. İkinci sıradaki filemi de oluşturdum. Bakın artık çantam yavaş yavaş o şekli almaya başlıyor. Şimdi bu birleştirme kısmını son kez göstereceğim. Birleştirirken burada zincir çekmiyorum. Üstüne doluyorum. Trabzanımın hemen tepe noktası var bakın burada. Bu tepe noktasına batıyorum. Ve burada bir çakma trabzan, yani üçüncü birlikte aldığım bir trabzan yaparak orada da bir file oluşturup kapatıyorum. Bir üst sıraya geçerken de mutlaka 3 zincirle geçiyorum. Evet, işlemimiz bu şekilde. Şimdi artık buradan sonra videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Biz bunu burada toplamda 6 sıra file öreceğiz ve geleceğiz. 6 sıra olarak herhangi bir arttırma eksiltme yapmadan çantamı örüyorum ve sonra sap kısımlarına geçiyoruz. Evet, şimdi çantamı ben bu şekilde ördüm. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 sıra ördüm. 6 sıra demiştim ama 5 sıra benim için yeterli oldu. Şimdi burada sizlere bir ölçü vereceğim. Sadece benim şu trabzanlarım, yani kutucuklarımın olduğu kısım 9 santim. Bakın. Tabanla birlikte ölçersem 11 santim. Örgümü yaptım, şu şekilde çeviriyorum. Trabzanlarım bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Sap kısmına geçiyoruz. Bu arada ben 5 milim tığa geçtim. Biraz daha kalın olmasını istedim çünkü. Burada ipimizi koparacağız. Keseceğiz makasla. Ve onu orada saklayacağız. Hemen şöyle kestim. Çektim. Ve bunu biraz daha ince bir tığ alalım. Şöyle iç kısma doğru çekelim. Bunu orada saklayalım. Şimdi ne yapıyoruz? Çantamızı bakın bu şekilde şöyle düzelttim. İkiye böleceğiz. Şu kısımlardan. Nasıl yapıyorum? Bakın şöyle tuttuğumuzda zaten belirli oluyor. 1, 2, 3. Şuraya bir tığ geçireyim. Aynı şekilde bu kısımdan 1, 2 ve 3. 3 kutucuk, 3 kutucuk ayırıyorum bakın. Buradan baktığımda bu kısımda da eşit olarak aynı sayıda kutucuk kalması lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bakın iki tarafta da aynı. Toplamda arada 8 kutucuk kaldı bunda.
Şimdi önce bu yandan sonra bu yandan yapıp saplarımızı iki taraftan, orta kısmı da boncuğumuzu yerleştireceğiz. Ben şimdi hemen başlayacağım. Yine kalın tığımla başlayacağım. Şuradan başlayalım mesela. Tam işaretlediğim noktada bakın. Şu şekilde yaptık ya. 1, 2, 3 diye ayırdık. Şöyle 1, 2, 3. Yani ben burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kutucuk öreceğim. Tam bunun tepe noktasından başlayarak sapımı öreceğim. Evet, burada geliyorum, hemen bir zincir atıyorum. 1, 2 ve 3. Burada siz karıştırırım derseniz işaretleyiciler kullanabilirsiniz. Hemen o trabzanın tepe noktasına batarak 1, 2 ve 3 zincirimi çekiyorum. Ve bu noktada şunu artık şuradan çıkarayım. Ve bu noktada bakın yine filelerimi örmeye devam edeceğim. Diğer işaretlediğim kısma kadar eşit bir şekilde. 1, O alttaki ipinizi de araya gizleyebilirsiniz. 2, Kalanları da en son temizleyeceğiz zaten. 3, 4, Burada kesmeyeceğim. 5 ve 6. Evet. Bakın şimdi bunlar karşılıklı olarak geldiler. Yine 3 zincir çekiyorum. Döndürüyorum. Bir ters bir düz şeklinde, bir içten bir dıştan örerek gidiyoruz. Tamam. Bu kısımda hemen buraya değil, bakın bir sonrakine batacağım. Direkt azaltma yaparak, yani eksiltiyorum artık. Hemen geliyorum sıradakine. Önce 6 kutucuktu. Şimdi 5 kutucuk olacak. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5. de bakın burada tepe noktasına batarak 5.'mi oluşturdum. Yine bir üst sıraya geçerken 3 tane zincirimi çektim. Yine döndürdüm bakın bu şekilde. Tekrar buna değil diğerine batarak yine eksiltmemi yapıyorum.
Ve devam ediyorum bakın. Her sırada bir kutucuk azalacak şekilde gidiyoruz. Sonda da hep tepe noktalara batarak yine trabzanlarımızı örüyoruz. Bu kısımda hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu geriye sararak ya da biraz daha yavaşlatarak izleyebilirsiniz. Yine örgümü döndürdüm bakın. 6, 5, 4. Şimdi 3'e iniyorum. Tekrar bir tane azaltıyorum. Her sırada bir kutucuğu azaltarak gidiyorum kısacası. Yine zincirimi çektim, döndüm. Ve son olarak iki kutucuk kaldı. Yine bir tanesini atlıyorum. Şimdi bakın. O kadar basit ki. Direkt bakın o sap detayı meydana çıktı. İşlem bu kadar. 6, 5, 4, 3 ve 2. Burada bitiriyorum. Şimdi aynı işlemi yine bu tarafta yapacağım ve geleceğim. Bu kısımda isterseniz bunu şu kısımdan ilmek kaydırmayla birleştirebilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde açıkta bırakabilirsiniz. Eğer açık bırakırsanız çantanızın ağız kısmının genişliği, açıklığı daha iyi oluyor açıkçası. Ben birleştirerek yapmıştım gold rengini hatırlarsanız. Bunun sahibi bunu açık olarak istedi. Bunu bu şekilde çalışacağım. O yüzden bunu böyle bırakıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Burada sadece şu noktada şöyle bir kaydırma yapıp tam uç kısma denk gelecek şekilde bakın. Bir zincir çektim ve burada ipimi şöyle bir tık uzun kesiyorum ve kapatıyorum. Burası bitti. Aynı işlemi burada yapıyorum ve sonra boncuklarımızı takıyoruz. Evet hanımlar, ben şimdi bakın çantamın şu iki kısmını da bitirdim. Artık boncuklarımızı yerleştireceğiz. Ama bunu yapmadan önce ne yapıyoruz? Kenar kısma tamamına bir kaydırma işlemi uyguluyoruz. Öncelikle yine aynı şekilde şuradan nasıl burada yaptık, kaydırmamı yaptım. Burayı böyle birleştirdim. Hafif uç kısmı sivrilttim yani. Evet, bu şekilde döndürdüm. Şimdi Örgümü bu şekilde düz tarafa çevireceğim. Eğer buradan devam ederseniz kaydırmalarınız ters yönde kalır. Onun o başaklarının dışta kalmasını istiyorsak ona dikkat edelim. Şimdi burada şöyle boşluğuma batıp şuradan bir başlayayım. Evet. Evet, bakın başladım kaydırmamı yapmaya. Bir tane kutucuğumun içine battım. Bir tane üst tepe noktasına battım. Buradaki boşlukları doldurarak ilerliyorum ve kesinlikle sıkmıyorum. Bakın. Bu şekilde ufak ufak çantamı çepeçevre döneceğim. Ve bu kaydırmalar çantamızın hem formu çok güzel gözükecek ağız kısmı hem de görüntü olarak da çok hoş duruyor. Şimdi biraz ilerlesin, size göstereceğim. Bakın. Yavaş yavaş yapıyorum. Şu an 4 numara tığımla ilerliyorum. Burada bir tepe noktasına bir tane filelerimin içine batarak yapıyorum kaydırmalarımı. Sıkarsam dediğim gibi burada bir büzülme olur ve o hiç hoş olmaz. Bakın. Şöyle düzeltirsem. Şimdi kapandığında, yani bu kısmı da arka kısmını da yaptığımda daha net olacak. Şöyle göstermem gerekirse bakın şu başaklar dışta kalsın. İstediğim tek şey bu. Şimdi bunu aynen bu şekilde buradan başlıyorum. Böyle dönüyorum. Sonra buradan geliyorum. Arka kısmına dönüp yine başladığım noktaya kadar geliyorum. Kaydırmamı yapıyorum. Kaydırmalarınızı yaparken sık sık çantanızın formunu kontrol edin. Ola ki sıktınız, sökün, tekrar yapın. Lütfen sıkmadan, ne çok gevşek ne çok sıkı. Bu kısımda önemli olan nokta bu. Kaydırmamızı yapalım, gelelim, sonra boncuklarımızı takalım ve artık final yapalım, çantamızı bitirelim. Evet, bakın bütün kaydırmalarımızı bitirdik. Artık bu kısımda başladığım noktaya geri geldim. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle geçeyim. Burada bir zincir çektim, kaydırdım ve artık burada biraz ip alıp şöyle fazladan ipimi kesiyorum ve burayı da kapatıyorum.
Şimdi boncuklarımızı geçireceğiz. Ben 3 adet boncuk kullanıyorum. Siz boncuklarınızın büyüklüğüne göre bunu belirleyebilirsiniz. 4 boncuk da kullananlar var. Şimdi burada bir iğnem var. Çünkü boncuklarımı deri ip birazcık kalın olduğu için geçiremiyorum iğnesiz. O yüzden şöyle iğnemin hemen ucuna şöyle ipimi takıyorum. Ve boncuklarımı buradan geçireceğim. Evet, bu şekilde incilerimizi geçireceğiz. Bir iğne yardımıyla yapıyorum bunu. Ben 3 adet çok yakıştırıyorum bu boya. Ama dediğim gibi boncuklarınız küçükse 4 de yapabilirsiniz. Evet, bakın ben şimdi şu kısmı hallettim. Şuradan sonra şuraya şöyle bir ip dolayarak tam şu boncukların kenar kısmını güzel gözükmesini sağladım. Önce ip boncuklarıma geçirdim. Sonra orada doladım kalan ipimi ve orada bir düğüm atıp iç kısımda gizlemesini yaptım. Şimdi buna da yapalım aynısını. Hem de böyle ipimizi biraz açtıralım. Arka kısmı gözükmesin çünkü arka kısmı siyah, hoş durmuyor. Biraz da bağlamak için böyle şey bırakıyorum. Parça bırakıyorum. Ve şöyle biraz saralım bunu. Ama düzgün saralım. Çünkü bunu tamamen görsel güzel gözüksün diye yapıyorum. Şöyle iyi bence. Şuradan da hemen bir düğüm atalım. Bu arada deri ip kesinlikle bağladığınız zaman çözülmüyor. Yani o yüzden acaba sökülür mü diye hiç düşünmeyin. Gerçekten sökülmüyor. Birbirinin arasından bile zor geçirdiğim bir ip yani. O kadar tutunuyor ki. Hemen şöyle içten alalım. Çok şöyle. Bunu buradan çektim. Bunu şöyle bakın. Eğer burada ilmeklerin arasından geçirirseniz birbirine dediğim gibi tutunacaktır deri ip. O yüzden hiç atma olmayacaktır. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şunu da şuradan çektim. Kalan ufak parçayı da şöyle kesebiliriz. Evet. Çantamız bitti. Gerçekten çok da güzel bir parça oldu. Bu rengine de bayıldım. Umarım sizler de benimle birlikte keyifle örmüşsünüzdür. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir çanta videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.